E T V, H B B, H B B, E T V.
Hı hı. Gerçekten e, Türk Halk Müziği şöleni yaşayacağız bu akşam. E, hiçbir yere ayrılmayın diyorum. E, ve yani Türk Halk Müziği'nin iki dev ismi, onun yanı sıra genç yepyeni isimler, yepyeni konuklarımız sizlerle birlikte olacaklar bu akşam. Ama önce onlar nasıl geldiler buraya bir görelim.
Bakalım. Olur vallahi.
Programı size bırakıyoruz bu akşam.
Tamam.
Peki. Siz de eşlik edin mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki memnuniyetle.
Bildiğimiz kadarıyla.
Kaşların ince ince, vay lele vay le. Kaşların ince ince, vay lele vay le. Ölürüm görmeyince, yar yangınam ben vurgunam. Ölürüm görmeyince, yar yangınam ben vurgunam. Sen melhem diyorlar, vay lele vay le. Seni melhem diyorlar, vay lele vay le. Sibir'e girmeyince, yar yangınam ben vurgunam. Kabire girmeyince, yar yangınam ben vurgunam.
Sürüm sürüm sürüneceksin, düşeceksin ellerime. Sonunda sen de yenileceksin, eziksin, ezileceksin.